Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Allah Allah, gene kimse gelmedi. Tövbe yap tövbe. Lan gelen yok mu? Koray oğlum kimse gelmedi lan. Botun olmazsa ben ne yapacağım? İyi ki bot yani.
A few moments later.
Allah'ın oyununu ya.
Koray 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 Koray.
Neyse.
Bastın oğlum motor var.
Kimse, kimse yok işte. Ağır ağır diye bağırıyor. Yani ne kadar yaklaşmışsın illa ki yürüyecekler. Ha, adamlar burada fişeği atmış baba.
Selamünaleyküm.
Bin lan. Bin bin.
Koray bu adamlar nerede?
Bin bin. Ses mi aldın?
Bas bas Koray, ne sesi kardeş?
Ses var. Ses var.
Lan Koray.
Bak.
Koray. Koray da Hasan lan işte.
Sen niye sıkıyorsun?
Lan adama sıkıyorum kardeş. Koray adam aynı yerde.
Esat.
Koray sen.
Var.
Koray lootlara bak lan, koş lan lootlara bak. Bırak şeyi meyi. Lan loot nerede?
Denizde durup var lan.
Av, av yok mu ya adamlar lan? Koray bu ne oğlum, siz, şey, siz şeyinden geç çıkar gibi. Neci var la Koray bunun? Bunlarda bir şey yok. Koray bas lan, arabayı al.
Ya burada kar var. Niye kar var demin?
Nerede? Vallahi görmedim ben orayı. Hadi lan. Öleceğiz ha. Kasma var zaten.
Nerede ölecek anasını?
Oğlum kasma var hadi ya.
Adam mı var? Öleceğiz abi. Kanka adam var mı öleceğiz abi.
Oğlum adam var çünkü bak.
Direkt git de. Tepede en son şu arkada bir şey vardı. Ha öyle git. Drop düşmüştü.
Yo ben bir şey burada gördüm de. Koray, Koray hızlı Koray. Koray da sen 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 mi süreceksin yoksa ben mi? Ben süreyim neyse sen şimdi şey al.
Ha sür lan sür artık.
Bize leş lazım kanka ya şu an. Bot lan bu. Koray arabayı al. Koray sekiz x var Koray.
Kanka adamlar gözükmüyor. Bin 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 direkt.
Düşman görüldü.
Tepede araç var.
Koray bin, Koray bin. Koray sessiz sessiz kanka, hiç ses çıkartmaya gerek yok. Alan dışı kalırsak kalırız. Zaten leş yok, leş. beş tane beş leş mi?
Burada araç var. Belki de var. Oğlum nasıl vuramıyorsun?
Koray niye vurmuyorsun? Bana bana bir söyle kardeş.
Ben sen vuracaksın diye vurmuyorum.
Vur kardeş adamı.
De de öldürmesinler.
Koray sis mi var? Ağacın ağacın oraya geç ya.
Tamam arkama gelmen lazım. Biliyorsun değil mi?
Sıksınlar babam, ne yapayım Koray bu saatten sonra?
Ne oldu çok çok? Oğlum ne oldu çok çok sana?
Sis at.
İlk önce sis yok bende. Tamam artık bayılmam lan.
İçeri
Sana adam göster şimdi. Sana karı nereden sıkıyor?
Benim olduğum yerde sen sende gözükmüyor.
Öldü deme ha.
Adamı öldü, git şey yap.
Bomba attım o kadar.
Sekiz x. Sekiz x.
Koray bizim arabayı arkada bıraktık, çok güzel.
Esat. Adam yerde, yerde Esat.
Düşman görüldü.
Yerde yatıyor.
Koray bekle.
Düşman görüldü.
Esat bana sıkıyor.
Koray yerde yatıyor diyorsun.
Lan yerde yatıyor yatıyor.
Koray yerde yatıyor diyorsun da yavaş ya.
Bak.
Koray alana. Alana Koray.
Adam yardım etsin.
Koray.
Tut lan beni.
Koray yerde yatıyor değil mi? Bu direkt sık kardeşim yani. Ya da çekil ben sıkayım.
Mouse'undan uzak, şöyle uzak dur. Geldim. Esat karşıda adam var lan.
Nerede lan işaret?
Beş tane ki. Bassana.
Vallahi şurada sanki adam gördüm.
Düşman görüldü.
Buktan gözüküyor. Dikkatli ol. Bizi alana sok. Adam oraya yatmış, ben sıkmıyorum.
Koray gel, drop var.
Ben işaret atayım.
Koray gel, kaskın maskın yerine gel. Hızlı ol.
Çarp.
Oğlum yeni drop var oğlum şurada.
Hızlı ol, yok oraya gitmek.
İstersen şurada sıfır var.
Ölürük oğlum ya.
Düşman görüldü.
sekiz eş yapmışız.
Elçi.
Öleceğiz.
Gitmiyor ki, koşmuyor.
Hazır
Sana da A V M çıksa güzel olur.
Tamam.
A V M yok.
Avrum abi. Öleceğiz. Hissettim. Ben hissettim, büyük hissederim.
Birinci. Birinci olacak.
Oraya lan önümde biri oynuyor. Bak. Nereden gidiyor bu bagi?
Koray gösterme.
Tepeye gitti, tepeye tepeye.
Düşman görüldü.
Koray gösterme, sessiz oğlum ya. Ses.
Tepede kaldı.
Koray vur, vur vuramayacağın yere sıkma kardeş, bak yerimiz belli ettin. Şu an çok açıktayız.
Ben vuruyorum oğlum, adam düşmüyor, ben ne yapayım? Kaya arkası.
Düşman görüldü.
Lan iki tane vurdum.
Adam can basıyor. Aha öldü.
Öldü.
Birleşme oldu ya. Son bir kişi.
Sen gidiyor. Dur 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 dur. Bakın öylesi.
Düşman görüldü.
İkisi iyi.
Şey yapmasa böylesin. Korksun.
Arkamdan gel, ben bayılsam direkt öldür.
Hava atak mı?
Yok kanka ne tavası ya bu oyundan.
Hava fırlatak. Bekle gitme yükseltme.
Hayır.
Tamam.